Canlar, herkes onar defa ekrana tıklayabilir mi? Herkes onar defa tıklayabilir mi? Aynen. Bugün Nia'nın doğum günü, hiçbir şeyden şu an habersiz. Ee, yani planımı çok güzel yapmışım. Zaten e, kutlamadan sonra size anlatacağım. Şu an herkes çok mükemmel bir plan yapmışım. Acayip derecede. Plan çok güzel ama e, sizden ricam herkes ekrana tıklasın, tamam mı? Tıkla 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 tıkla. Plan çok güzel. Planı anlatacağım, şok olacaksınız. Şu an herkes ekrana tıklasın. Bugün Nia'nın doğum günü, şu an hiçbir şeyden habersiz. Ananı satayım. Yok lan, koymuş. Ay, çakmamı unuttum, çakmamı unuttum. Hoş hoş. Çakmamı unuttum, çakmamı unuttum. Bekleyin, geliyorum. Hemen gidip almam lazım. Çakmağı unuttum. Çakmağı unuttum. Saat kaç? Yedi dakika var. Bir dakika ses. Arabada var, arabada var. Arabada var. Arabada var. Arabada var. Arabada var, evet doğru. O kim arabada var dedi. Ulan helal olsun lan sana dayıoğlu. Abi rica ediyorum herkes tıklansın. Ne kadar tıklarsanız o kadar güzel. Mutlu olsun arkadaşlar. Tabii şimdi Azerbaycanlıların e, yöresinde, yani adetlerinde doğum günleri biraz daha şaşalı kutlanıyor. E, bayrama denk geldik bizimkisi. <clears throat> Mesela bugün bile yarım saat önce Kirvem oturuyordu evde. Kırı kırı bilemedim. <clears throat> Yani demek istediğim bayrama denk geldiği için sıkıntılıydı biraz. Ama olsun. Uy, pastamız da çok güzel.
Arabada eriyecek diye çok korktum ama erimemiş. Abi tıkla tıkla, ne kadar tıklar. Abi biz hiç tıklamıyoruz ki Müslüman evlatları. Kuru kız biraz mutlu olsun ya. Tamam. Şunu şöyle. Pasta güzel mi? Güzel değil mi? Güzel mi canlar pasta? Tercihim nasıl? Güzel değil mi? Tamam. Zaten pasta değil, mübarek manav gibi. Bey elli altı, elli altı, elli altı. elli altı, hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. elli altı. Mumlarımızı koyalım. Çabuk çıksana. Aksilik tuttu ha. Bırakma, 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 bırakma. Herkes ekrana tıklasın. Kire kire leme tövbe estağfurullah. Ev çimize kusta kusta kikri. Çi? Henek denene de. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Çabuk, çabuk, çabuk. Saat kaç? elli yedi, elli yedi. Buranı gel. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık. Çok geç kaldık. elli yedi, elli yedi, elli sekiz olma. elli sekiz olma. elli sekiz olma. elli sekiz olma, elli sekiz olma. elli sekiz olma, elli sekiz olma. Bu da geçen sene bir doğum gününde kodlamıştık, cebime koymuştum. Lazım oldu bak bugün, gördün mü? elli yedi, elli yedi. elli yedi. Bunu da buraya koyalım. Bunu da şöyle. Tamam, şu an her şey takır takır ilerliyor. elli sekiz oldu, elli sekiz oldu. Şimdi gidelim. Evet, evin sigortasını indirmem lazım. Sigortasını indireyim. Değil mi? Sigortayı indireyim ki elektrik gittiğini zannetsin. Pasta burada dursun. Pasta burada dursun. Çok güzel. elli dokuz gece sigortayı indirmem lazım. elli dokuz. Ne satayım görmesin beni.
Tamam, görmüyor. elli dokuz geçe sigortayı indirmem lazım. Bir dakika. Bir dakika. Şu an bahçe ışıklarını kapatayım. Tamam, ışıklar tamam. Ulan sigorta nereden indiriliyordu? Acaba mavi kabloyu mu keseceğim yoksa kırmızı kabloyu mu? Maviyi kesim ya. Saatli bombayı neyse. elli dokuz oldu. elli dokuz oldu. Dur biraz saniye geçsin. Tamam, geçti. Kapattım. Kapattım, kapattım. Ha. Koru ne oldu?
Ay Kursi. Sen kapattıysan söyle. Bir saniye.
İyi ki doğdun Nia. İyi ki doğdun Nia. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Happy birthday Nia.
Birthday.
Boy.
Balam ürəyim qorxdu.
<laughs> Sen Allah.
Niye elə birdən ışık gecə? Bir de her yerden ot otomatikten mi söndürdü?
Evet. Doğum günün kutlu olsun canım.
Teşekkür ederim.
Nice mutlu senelere inşallah.
Sevinç biliyor muydu acaba?
Koru ben çok güzel bir plan çizdim.
Yemin et.
Vallahi.
Onunla konuşurdum.
Sen Allah.
Vallahi.
Hadi gel üfle.
Sakın deme yayındayım.
Koru yayındayım.
Oha!
on beş bin kişi var.
Yemin et. Sen ne ara yayını açtın?
Vallahi.
Ben bilmeyeyim diye mi Sevinç benimle konuşuyordu?
Evet.
Yemin et.
Vallahi dur plan. Planı şimdi anlatacağım. Sen sen şey yap. Sen.
O yüzden mi bana kapatma diyordu?
Evet, sen telefonu tut böyle. Ben geliyorum. Gidip <laughs> sigortayı kaldırayım.
Kuru ben de diyorum ışıklar kapanmış, Sevinç de ben, ben de korkuram, Sevinç de ben deyir, diyan diyan deyir şey e, keçirmə, kapatma telefon. <laughs> Tek odanın değil, full evin e, ışıklarını kapatıptı. <laughs> Telefonla danışırdım. Hiç saatdən də xəbərim yoxdur. Beni bir saattir millet tebrik eləyir. Annem gildi bir saat öndədir ya. Orada bir saat önce saat on iki olmuş. Herkes beni aradı, tebriklədi. Balam sen Allah bu pastayı nerede tutuyordun? Ay Furki. Hele bakım ne yazıp. Canım daha güzel bir kutlama yapmadığım için.
Onu sorun okursun. <laughs> Ya da oku ya. Oku oku.
Furki.
Oku.
Siz Allah pastanın üstüne nota bakın. Bunu sen mi yazdın?
Evet.
Hele yazı ya sen Allah zor okunuyor. Zor oku, Kur'an harfleri gibi.
Dur burada oku, dur gel. Gel gel burada oku.
Furki ya. Demiş ki canım daha güzel bir kutlama e, yapamadığım için kusura bakma, seni çok seviyorum. <laughs> Ay Furki. Pastayı nerede tutuyordun sen Allah?
Hadi gel, gel buraya. Buraya gel, tebrik edeyim seni.
Evet.
He.
<laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok teşekkür. Ne yapsam?
Bir şey yapmıyorum.
Kuru ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Kuru bir şey yapmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Ne oldu? Belim kalktı.
Bir şey var sende. <laughs>
Hayır. Bir şey yapmadım.
Ne yapıyorsun?
Bir şey yapmadım.
<laughs> Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun. İyi ki varsın hayatım. İyi ki doğmuşsun ki seninleyim.
Sen de.
Allah en kötü günümüzü böyle etsin inşallah. Hep birlikte hep mutlu olalım inşallah.
Amin. Amin inşallah.
Dur.
<laughs> Beraber üfleyelim mi?
Evet.
Ha, dur ışığı kapatalım.
Hadi pastanın üstüne döküldü.
O dursun. Şey tripod'unkini açabiliriz aslında. Evet. Üfleyelim.
Canlar herkes elli defa tıklayabilir mi? Sizden ricamdır. Bugün Nia'nın doğum günü. Tabi belki aynı günde doğmuş olanlar da var. Hepinizin doğum günü kutlu olsun.
Sen benim sayfamdan açtın.
Evet.
Kuru sen ne yamansan sen.
Hmm.
Sen dedim benim sayfamdan aç.
Senin demene gerek yok ki. Hadi en güzel dilek tut.
O zaman ben dileğimi tutuyorum.
Ben de dua ediyorum.
Hmm.
Bu, bu el hareketi ne niye Hindistan'daki ineklere tapıyor gibi. <laughs>
Dur, dileğim karıştı. Bir dakika.
Tamam dur, heyecanlandırmayalım.
Düşünürəm. Mən doğum günü dileklerine çok inanıram. Aşırı inanıram. Geçen yıl da dilediğim oldu. Şimdi de bir dilek tutacağım. İnşallah olar. Gelecekteki doğum günüme kadar. Ee, o zaman ben dileğimi tuturam.
Tamam.
Amin. Hadi gel.
Hadi hep birlikte. İyi ki doğdun.
Çok teşekkür ederim.
Hadi ayağa kalkalım.
Ne yapıyorsun?
Dur. Ya da dur şöyle çok kaba oldu ya.
Ne yapıyorsun?
Senin kılıcını ben çektim ya. Ya da aç, aç kendin aç. Tabii. Evlenme teklifi gibi oldu lan.
Evet, evet, evet.
Dur ışığı açayım.
Vay, çok teşekkür ederim babam. Çok güzel.
De bakalım.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. En iyilerine layıksın.
Çok teşekkür ederim. Güneş. Tahta.
Ha vallahi dur bakayım. Şunları koy içine.
He?
Bunları koy içine. Benimki artık.
Bak bak bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sen Allah pastayı nerede? Kümeste falan mı tutuyordun pastayı?
Kuşun yuvasındaydı.
<laughs> Yemin et.
He.
Arabada mıydı? Babam çok güzel. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Bir göster bakalım. İyi, iyi bir tercih yapmış mıyım?
Senin zevkin güzel canım. Çok güzel. <laughs> Bak bak. Gör, görünsün diye her şeyi yapıyor. Güzel babam, aşırı güzel gerçekten.
Dur kıpırdama. Kıpırdama polis. Biraz geri git. Dur öyle. Dur. Kıpırdama. Biraz git. Git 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 git. Şimdi dur. Oğlum kolyenin ışıltısından dolayı göremiyoruz ki kardeşim. Hayır kol düşeceksin.
Çok güzel.
Düşeceksin.
Teşekkür ederim.
Rica ederim canım.
Canlar, size de çok teşekkür edirəm. Valla nə ara yayın açdı, nə ara bunları yaptı bilmirəm. Sevinç sən var ya sən, başımı qatdı mənim. Mənim başımı qatdı. Sən də işin içindəsən ha. Çox çox təşəkkür edirəm. Mustafa abi, prenses.
Teşekkür ederim Ses abi, Gold. Çok sağ olun.
Pastayı tatmadı. Pastayı tatmadı. Bekle, kesip getiriyorum sana. Sen şurada otur.
Bence çatal getir yeter.
Hayır, otur kız.
Bu.
Otur. Sen doğum günü kızısın. Sana iki saat iş yok.
İki saat mi sadece?
Aynen, sadece iki saat. Buyurun.
Teşekkür.
Yanında kahve, kola, çay, may.
Ee, zahmet etme.
Olur mu canım, ne zahmeti? Sadece bir günlük.
<laughs> Onu bırak, onu bırak.
Niye?
Çünkü üzerinde şey var, sen kesemezsin, getir.
Aynen.
Sadece çatal, iki tane çatal getir. Bak bu şey var üzerinde.
Şu yazıyı da kaldıralım. <laughs> Seni seviyorum.
Ben de seni. Bu. <laughs> Bugün Furki çok değişik. Tam benim beğendiğim gibi.
Bana bugün bir zahmet değişik oluyor.
Değil mi?
Bir zahmet.
Helal olsun. <laughs> Ses, çok teşekkür ederim. Kendimi çok acayip hissediyorum şu an. Furki.
Canlar, teşekkür ediyoruz bize eşlik ettiğiniz için. Benle birlikte ayrıca yirmi bin kişi daha doğum gününü kutlamış bulundu.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Herkese çok teşekkür ederim. Tüm Furnia'ya çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sağ olun canlar. Sen de al.
Aldım.
Şimdi ben sana yedireceğim, sen de bana, tamam mı?
Tamam.
Ee, herkes kendine oldu.
Böyle olmaz ki.
Dur bir dakika.
Böyle de olmaz. Heh. Güzelmiş.
Sen al.
<laughs>
Hmm.
Balam bu çileki yemek isterim.
Balam çatalla değil. Bunu buradan tutacağım.
Hı.
Tamam mı? Tuttun.
Tuttum.
Getir bakayım ağzını. Maşallah. Geri kalan da bana.
Kabuğunu yeme.
Ne yaptım biliyor musun?
Ekşi. Hı.
Bugün pastayı aldım.
Tamam.
Geldim arabada bıraktım. Hiçbir şey olmamış gibi. Akşam da misafir geldi.
Tamam.
Sonra oturdum. Sonra enişteyi aradım. Enişteye dedim ki bir plan yaptık. Dedim ki saat on ikiye on dakika kala Sevinç Niye'yi arasın. Ama oyalasın.
Zaten beni ele oyalayır. Ele oy sudan, havadan sudan konuşuyorduk resmen.
Dedim oyalasın. Neyse Sevinç el, on biri elli iki geçe falan seni aradı. Ben de dedim ne dedim sana? Dedim bir kümese kuşlara bakıp geliyorum. Gittim o sırada tabii onun sonra ekran kayıtlarını izlersen ölürsün gülmekten.
Yemin et.
<laughs> Aa, her şeyi hazırladım. elli dokuz geçe sigortayı indirdim.
Bir de sigortayı indirmiş. Tüm evin ışıklarını, bir odanın ışığını kapatsana.
Ne yapayım? Gelip gözünün önünde pastayla şey mi? Düğüm.
Yo, ben mutfaktaydım. Sen buraya geçsen ben hiç ruhum duymazdı.
Öyle olmaz, niye? Biraz aksiyon kattım. Tüm ışıkları söndürdüm.
Helal olsun sana.
Kurtlar Vadisi'nin yan etkileri diyelim buna ya. Polat Şevko'nun evine basıyor ya. <laughs>
Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim.
Sen Allah bir şey diyeceğim ama ciddi ol.
Hı.
Bak dürüst ol.
Tamam.
Şüphe duydun mu veya bunu bekliyor muydun?
Hiç beklemedim.
Sen Allah.
Yani pastayı hiç beklemedim çünkü bayramda ya her yer kapalıdı. Fırın, ekmek alacak fırın bile yok. Her şey kapalı.
Bu arada yok.
Ee, o yüzden dedim herhalde alamamıştır. Ama yarın alacağını düşünürdüm. Bu gece alacağını düşünmürdüm.
Yani
Yani beklemedim.
beğendin mi?
Evet.
Sen Allah.
Düşünmen yeter. Burada sakin olun.
Ola alnından öpeceğim.
He.
Tabii. Korkma niye?
Tamam.
Valla öyle işte ya. Ben bir elimi yıkayayım. Bunu da götürüyorum.
Tamam.
Sen otur otur. İşmiş yapma. Ne isterseniz efendim? Çay, kola, fanta, ayran, şalgam.
<laughs> Şalgam. Hepsinde nasıl sıraladı? Güzeldi, güzeldi. Commander, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Lady Furnia, çok sağ olun. Öpürəm sizi. Çok teşekkür ederim. Ses. Sağ olun canlar. Çok sağ olun.
İyi mi böyle?
Evet.
Bugün senin günün niye?
Canlar bu arada eşlik ettiğiniz için herkese Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum.
Elə merak edirəm ekran kayıtlarını.
Sen Allah.
Vallahi.
İzlersin.
Bana dedi kümese gedirəm kuşların yanına. Bunda da o huy var ha. Bu arada kendi saatinde yayın açamadı çünkü şey kirveler var idi.
Evet.
Kirveler bizdeydi. Onlar biraz geç gittiler. Biz de dedik yayın açmayalım da geçti artık. Gidip dışarıda açıktı. <laughs> Yaxşı da yeter. Bahar çok teşekkür ederim. Sevgi çok
Hediye boynundaki canlar, yeni gelen arkadaşlar için boynunda e, kendisi güneş gibi bana parladığı için e, güneş kolyesi
teşekkür ederim.
yirmi iki ayardan olmak üzere <laughs> bir kolye aldım ya.
Ya.
Sağ olun, sağ olun, Allah razı olsun. Aslında kendisi böyle nazik şeyler takıyor. Yani huyunu suyunu da bilirsin eşinin ya. Ne sevdiğini bildiğim için yani.
Kimse sana neden ince aldın demiyor ki.
Tamam da açıklama yapıyorum.
Ya ben çok beğendim. Ben zaten öyle kaba maba şeyleri sevmiyorum.
Sen Allah. İşte de
Evet çok güzel.
ad günü mübarek, bak herkes yazıyor.
Bu arada şeydi,
Neydi?
çok büyük altınlar almaya da artık gerek yok yani.
Yani de artık cüzdanımız var.
E, cüzdan da değil.
Yani cüzdanımız derken evlilik cüzdanımız var da o sevgili kendi.
He.
Tabii artık köprüyü geçtik ha.
Hmm.
Köprüyü geçtik.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim canım benim. En güzeline layıksın.
Baba Furki, Furki'den böyle cümleler. Söyle söyle hoşuma gidiyor. Konuş.
Sen abla. <laughs>
<laughs> Konuş. Normalde hiç Furki romantik değildir. Çok doğaldır, çok düzdür böyle. Olduğu gibidir.
Odunum yani.
Odun değil yani doğal. Hiç böyle şey romantiklik bilmir ama bugün
Aslında böyle büyümekten kaynaklanıyor.
ben sen bu
Gerçekten biz böyle büyüdük, şımartılmadık.
ama ben bu huyunu sevirəm.
He da yani.